Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı sofralarının vazgeçilmezi acıka tarifimle sizlerleyim. Tarifim diyorum çünkü bu tarifi kendi damak tadıma uygun bir şekilde uyarladım. Ee, öyleyse yapımına geçelim. Bunun için malzemelerimiz üç yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı biber salçası, ee, biraz istediğiniz kadar yani ceviz. Büyüklüğü size kalmış. Ben bu büyüklüğü seviyorum. Ağza gelmesini istiyorum o şekilde. iki diş sarımsak ve şeker kullanıyorum. Şeker ne alaka demeyin. Ben salçanın o mahurlu tadını öldürmek amacıyla bir tatlı kaşığı şeker kullanıyorum. Ee, ilk önce tavanın altını açıyoruz. Tavaya e, üç yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Bu yağ miktarını siz de ayarlayabilirsiniz. Çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. Ama üç yemek kaşığı yeterli geliyor. Çok da az olduğunda kuru olabiliyor. Çok da kuru sevmiyorum ben. O şekilde yapmıyorum o yüzden. Kızdıktan sonra sarımsakları ekliyorum. Sarımsakları çok fazla öldürmüyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Ardından salçasını ekleyeceğim. Benim domates salçasını biberden fazla kullanmamın amacı e, domates salçasının biraz daha tadının yumuşak olması. Ben o mahurlu tadı sevmiyorum salçadaki, dediğim gibi. O yüzden bunu kullanıyorum. Her iki salça da birbirine karışana kadar güzelce karıştırıp kavuruyoruz. Acıka birçok yörede yapılan bir tarif aslında. Ee, sevilen de bir tarif. Ama bunu genelde Kafkasların ve Çerkeslerin e, tarifi olduğunu söylüyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Şimdi karıştırdığım salçama, kavurduğum salçama bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Ardından da e, kekik ekleyeceğim bir tatlı kaşığı. Ben kekik çok seviyorum. Bütün yemeklerde kekik olsun istiyorum neredeyse. E, ve ardından da e, yedi çeşit baharat var. Biz tarhana kokusu deriz. Bunun içerisinde de kimyon, nane, kekik, sumak, pul biber, acı biber, toz biber gibi yedi tane çeşit baharattan oluşan yedi çeşit baharatımızdan ekliyoruz bir tatlı kaşığı. Biz tarhana kokusunu da birçok yemekte, kuru fasulyede, nohutta, baklagil yemeklerinde kullanırız genelde. Dolmaların iç harcında da kullanırız. Vazgeçilmez bir baharat çeşidimizdir yani.
Siz bu baharat miktarını damak zevkinize göre çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. Dediğim gibi çok farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Kullanmış olduğunuz baharatlar varsa eğer. E, kimyon, kekik dediğim gibi bunlardan ekleyebilirsiniz, ilave edebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Güzelce kavrulmuş olan baharatlarıma da artık, e, ince kıyılmış, iri bırakılmış cevizlerimi ilave ediyorum. iki üç dakikada cevizle birlikte salçamı kavuruyorum. İyice birbirine geçiyor. Yağı da çekindi bu arada. Görmüş olduğunuz gibi, e, o vıcık vıcık yağ görüntüsü kalmadı. Tamamen çekti yağı. Ters çevirip güzelce her yerine yedirecek şekilde cevizi karıştırıyoruz. Bu tarifi sizler, e, kavanozlayıp çok fazla sayıda yapıp kavanozlayıp, e, bu şekilde kaldırıp daha sonra da tüketebilirsiniz. Ama ben taze taze yapıp yemeği daha çok seviyorum kahvaltılarda. Kahvaltıyı ben çok önemsiyorum. Kahvaltı benim için vazgeçilmez bir öğün. Yani kahvaltı olmadan günümün çok iyi geçtiğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden de kahvaltı da olmaz, olmazsa olmazlarım vardır yani. Acıka her zaman olacak diye bir şey yok tabii ki. Ama yumurtasız bir kahvaltı düşünemiyorum mesela. O yüzden, e, kahvaltıyı sizler de önemserseniz çok iyi olur. Bir iki dakika sonra artık servise hazır bir şekilde gördüğünüz gibi benim acıka tarifim bu şekildeydi. Kahvaltılarda ekmeğin üzerine mis gibi sürüp yiyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.